Var.
Tüysüz daha güzel oluyor.
Dur. Dur. Otur aşağı. Ulan ne tüyü var senin?
Evet. Adolf'u tıraş ediyoruz değil mi Ertuğrul?
Hı hı.
Evet. Nasıl büyüdüler çabucak.
Ben de tut tut. <laughs> Babacığım da tut.
Oğlum.
Hadi hadi tut onu da o arkasını keseyim dur.
Oğlum. Otur, otur, otur.
Oturtma oturtma anne.
Ha otur, pardon. Neyse yattıralım onu. Dur. Kulakları kalıyor ne güzel. Çok güzel oluyorsun Adolf.
Evet.
Çok güzel oluyorsun oğlum. Ağza bak ağza.
Ağza bak, susadı susadı. Babaanne ısırmasın seni.
Dur, o amcan tıraş ediyor, ben seslemiyorum fazla. Otur. Bana oturma. <laughs>
Gel bakayım.
Annem. Çok güzel oluyor.
Yat lan.
Yat. Keşke önce makasla kesseydim. İstersen sen tut beni yapayım.
Ne? Ne? Ha?
Kapat da telefonu. Çocuğu al oradan, tüyü uçar ona ya.
Çekil tüy uçar sana oğlum.
Ne kadar çok tüyü varmış Adolf'un.
Evet.
Abi ne ha boğazın altında.
Evet, hani.
Buraları makasla alalım.
Makasla alalım, evet.
Hafifledi hayvan ya. Kabaracılar ona.
Adolf.
Duruşa bak duruşa. Berbere geldi.
Kuaföre geldi Ertuğrul Adolf.
Amcam kuaför abi. Amcam kuaför.
Evet. Ben de temizledim bak elim. Biraz ben kestim, biraz amcam. Hafiflesin.
Şu alttaki şeyleri makasla alalım babaanne.
Hı hı.
Abi şuradaki şey var ya, onu kesmeyelim. Yoksa diye bağırır.
Neyse Adolf'cum sen tıraşın ol. Kuaförde biz gidelim Ertuğrul'la gezelim değil mi oğlum?
Azıcık daha bakalım babaanne.
Azıcık daha mı bakalım?
Evet.
Ne güzel puantiyeleri var. Bunun cinsi ne?
Cinsi ne demek? Bakalım.
Seter mi? Hadi.
Ne mi çekeceksin bu?
Köpeğimizi tıraş ettik değil mi oğlum?
Evet.
Kuaförde gibi kestik.
Adolf'u ettik.
Evet.
Amcam nereye gittiyse o gelmeyecek zaten.
Evet. Ve babaannem de çilek reçeli pişiriyor de oğlum.
Ve babaannemin çilekli reçeli pişiriyor.
Evet. Bakın. Bunlar dondurucuyu temizlerken geçen seneden kalma küçük bir poşet buldum. Oğluma reçel pişiriyorum. Küçük dağ çileği bu. Ah kokusunu bir alsanız var ya arkadaşlar.
Evet, küçük
Mis gibi kokuyor.
Top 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 yes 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 yes.
Oğlum da ne yapıyor? Boyama yapıyor. Oğlum da boyamalarını yaptı. Ayıcık boyadı, arı boyadı. Çok da güzel oldu.
Evet. Kutuyu boyamam bazenleri güzel olur, bazenleri de kötü olur.
Herhalde her zaman güzel olacak diye bir şey yok oğlum. Hani o anahtar? Anahtarı da gösterelim.
Anahtar.
Bazen güzel olmayabilir, bazen güzel.
Eski anahtar dünyanın en eski anahtarı.
Dünyanın en eski anahtarı. Arkadaşlar göstereyim, şuraya koy. Bakın.
Dünyanın en eski anahtarı.
Dur şu beyaz sayfaya koyalım ki görünsün.
Dünyanın en eski anahtarı buna denir.
Dünyanın en eski anahtarı buna denilmiş. Ertuğrul öyle diyor arkadaşlar.
Çünkü en eski anahtarı. Bunun bir yolu olmalı.
Bu ya değirmenin anahtarıydı.
Evet, değirmenin en eski anahtarı.
Dedemin yaptığı, dedenin yani Şekip dedenin, babamın yaptığı ya da neyin anahtarı olabilir? Serender'in olabilir. Bilmiyorum ama eskileri saklamayı
Çok seversin babaanne.
çok severim. Babaanne kurban olsun. Evet. Babaanne kurban olsun.
Yani
Çiçeğimizi de gösterelim mi teyzelere?
hı.
Bakın. Görüyor musunuz çiçeğimi? Ben bu çiçeği çok seviyorum Ertuğrul. Akşama da kına gecesi var Nur'umuzun.
Evet.
Mahallemizin güzel kızı Nur'un.
Nurhan teyzenin.
Yarın akşam da düğünü var. Ben hala yaylaya gidemedim arkadaşlar.
Yaylada mı düğünü var?
Hayır, burada. Martılara bak. Ertuğrul, martılara bakar mısın? Bal arıyorlar. Ertuğrul çok tatlısın. Bal mı sürüyorsun oralarına? Öp.
Hayır.
Niye tatlısın o zaman?
AVM'ye İstiyorum.
O zaman neden tatlısın? Ertuğrul bence buralarına bal sürüyorsun. Sürüyorsun, sürüyorsun. Ama öpünce çok tatlı oraların. Evet arkadaşlar, kaç gündür video atamadım. Özür diliyorum sizlerden. Bugün Akçaabat'tayım. Köpeğimizin tüylerini kestik. Ardından biraz dolaştık oğlumla Ertuğrul'la. Çilek reçelimizi pişirdik. Kına gecesine gittik. Düğünü yaptık. Bugün de Ertuğrul'la annesine geldik. Amcası geliyordu, bizi de getirdi. Çok sıcak var arkadaşlar. Bizi yayla paklar. Bu sıcaklarda asla denizmiş, tatilmiş. Oo, yok yok, o sıcaklarda ı-ı. Serin hava, yayla, sis, duman, çise paklar bizi. Rahat nefes almak. Huzur, yaylalarda, dağlarda arkadaşlar. Adım atılmıyor sıcaktan. Ki Karadeniz böyleyse öbür yerleri düşünemiyorum.
Çarşıya gideceksin, gidemiyorsun. Evden dışarı çıkılmıyor. Ay, düğüne gideceksin. Üst baş giyinmeye bile gelmiyor. Terden yapışıyorsun. Yapış yapış oluyor. Nem çok. Deniz çok sakin. Hayret, Karadeniz sakin bir şekilde uyuyor. Hırçın değil. Bir de yukarı dağlara gidip bakalım. Sahil böyle. Dağlarda da durum böyle arkadaşlar. Şurası düğün salonu. Şurada yemek restoran gibi bir şey yapmış adam şu tepede. Bakın. Şu yuvarlak bina için söylediler. Tepede. Bunlar çok şanslı, bakın yerleri, toprakları var, vermemişler. İnşallah da vermezler buraları. Toprak gibisi yok, ne olacak yani böyle beton yığını. Ver koca koca <laughs> koca tarlayı, içinden al bir daire ya da iki daire. Oturdur içinde. Yaz kış boğul. Bak toprağını ekiyor, dikiyor, yiyor. Küçücük bir kulübe de olsa, bakın küçücük bir kulübe de olsa, aradan bahçeye gir çık. Çok mutlu olur orada insan. Bayılırım öyle yerlere. Bakın yukarıdaki balkonu da yapmış. Bakın kulübeye. Çok güzel. Orası. Bayılırım öyle yerlere.
Hemen tarlaya çık, bahçeye çık. Lahana, maydanoz, biber, patlıcan topla. Hemen yemeğini yap. Yazlık işte. Oh çok güzel. Burada da oturdur evlerde. Yok arkadaş. Bize göre değil, gerçekten değil. Git çarşıya, git AVM'ye, git. İşte ne bileyim. Salona gel mutfağa, git salona gel mutfağa. İşte ömür gidiyor. Yapacak bir şey yok. İnsanlar ne yapsınlar? Öyle herkesin de köyü yok. Ama köyü olanlar bizler şanslıyız. Gerçekten şanslıyız. Bakıyorum da mesela buraya geldim gelinime. Deminden beri yatıyorum balkonda, telefonla oynuyorum. Zaman geçmiyor. Bir kahve içtik, yine zaman geçmiyor. Yemek yedik, <laughs> televizyon izledik. Yok yok dedim, ben şimdi dışarı çıkacaktım. Bağ bahçeye çıkacağım, çiçeklerime bakacağım. Ne bileyim. Denize ineceğim. Her şey ayağımızın altında Vakfıkebir'de. Başka eller bize göre değil. Herkesin kendi işte memleketi. Doğduğun yer değil, doyduğun yer demişler. Biz de gezdik. Doyduğumuz yerlerde yaşadık. Sonra geldik işte memleketimize. Ne bir eş, dost, akraba, bir sohbetti, bir şeydi. Güzel vallahi, güzel. Memleketimiz güzel. Yaylamız güzel. Akçaabat da güzel. Trabzon ilçeleri hep güzel. Karadeniz bölgesi çok güzel arkadaşlar. Her yerimiz güzel. Türkiye'nin her yeri ayrı bir güzel. Yaşamayı bildikten sonra.